Milleti perişan eden bu modelde tasarrufun uğramadığı, israfın dolu dizgin yer aldığı yerlerde elbette vardır. Mesela Cumhurbaşkanlığı için iki bin yirmi üç bütçesinde öngörülen altı nokta altı milyar T L'nin dört milyar T L'si ilk beş ayda tüketilmiş. Sarayın ve koruma biriminin günlük maliyeti tam yirmi altı milyon T L'ye ulaşmıştır. Bu bir günlük harcamanın iki bin yedi yüz yetmiş üç emekli maaşına tekabül etmesi, on üç özel uçak, üç helikopter ve onlarca makam aracıyla itibardan tasarruf yapılamayacağının adeta kanıtlanması, ekonomik yıkımının millete ödettirilmesinden başka nasıl izah edilebilir? İktidara geldiklerinde tasarruf kamuflajıyla meclis lojmanlarını satanlar saray saltanatı sürmeleri yozlaşmanın zirveye çıktığının göstergesi değil de nedir?